Arkadaşlar bugün çok saçma bir karar aldım. Açıkçası sizin kararlarınız arkadaşlar. Bugün ne yaptım peki? Şu an görüyorsunuz, başlıktan da görmüşsünüzdür. Tır arkadaşlar. Tırın ismini hatırlamıyorum, başlığa yazmışımdır ama. Arkadaşlar buna drift ayarı çektim. Yani bayağı bir istendi, drift ayarını çekmemi istediler. Drift ayarını çektikten sonra, yani drift ayarını gösterdikten sonra attığım drifti göstereceğim. O zaman arkadaşlar istiyorsanız sizlere göstereyim. Biliyorsunuz genelde drift ayarlarını müzik ile eşlik eder ama ben bu sefer konuşacağım arkadaşlar. Çünkü bunu yapmak kolay olmadı. Bayağı bir zorladı arkadaşlar. bin altı yüz doksan beş E P bile yetmiyor bu arabaya ama bin altı yüz doksan beş E P yapmanız gerekiyor. dört yüz K'lık motor. Ondan sonra iki yüz K'lık turbo, tuning, lastikler ve bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Hatta bunu da alalım. Bunu kalsın baba, alın işte her şeyi alın. Gördüğünüz her şeyi. Şu lastiği de alın ortadaki. Lastik eritmek çok zor. Sıçtığımın arabasında lastik eritmek çok zor. Feliştahım kaydı arkadaşlar. Gearbox'a girdiğimizde şöyle bir gearbox'la karşınızdayım. Normalde arabalar, bir dakika sizlere arabaların gearbox'unu gösteririm. Mesela F onun genelde hepsinin böyle arkadaşlar. Gearbox altıya kadar değil mi? Tamam mı? Hepsi altıya kadar gider. Ama kamyonda nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Durun. on ikiye kadar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl ayarlayayım? Yani ben ilk defa kamyona drift ayarı çektim. Bayağı zorladı beni. Yani en az bir yirmi defa falan odaya girip çıkmışımdır yani ayarlamak için arkadaşlar. Bayağı zorladı, onu diyeyim sana. Bir like atmayı unutma kardeşim benim. Süspansiyonu şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Arabayı dip yapmayın anasını zaten zaten sürükleniyor. Böyle yapın arkadaşlar. Bunu altmış yapmazsanız ee, drift atamazsınız. Jog'a arkadaşlar genelde jog hep reset olur ama lastiğin biraz çaprazında olacak bu sefer. Çünkü araban atmıyor arkası, yani kalçası atmıyor, öyle diyeyim size arkadaşlar. Ee, bu kadar arkadaşlar. Şimdi drift videomuza geçelim. Oğlum ben YouTube bırakacağım böyle giderse ya. Bu nedir, konuşmayı bilmiyorum. İyi seyirler.